Oluyor ya, aynı onun gibi 12 Eylül döneminde de efendim Yunanistan'ın NATO'ya dönmesi için Türkiye'de sağ sol kavgası çıkarıp darbecileri iş başına getirttiler ve en önemlisi uyuyan devi uyandırdık diye Kenan Evren'in itirafnamesi var Amerika'ya karşı. Yani Kürtçülüğü, etnik bölücülüğü dirilten bir hamle de yine bu 12 Eylül darbesiyle ortaya çıktı. Abdullah Öcalan'ı kullanan efendim bir takım kendini devlet sanan güçler Sovyetler Birliği olduğu için komünizmin gücü karşısında bunun ideolojilerin bir zenginlik olduğunu düşünmeyip etnik problemi tebarüz ettirerek sağ sol kavgasının yerine Kürtçü bir akım başlattılar. Dolayısıyla Türk solunu, bugün ortada olmayan Türk solu bunun eseridir. Türk solunu güya Türk solu ve Kürt solu diye ikiye böldüler. Bu türden taktikler, NATO'ya Yunanistan'ın dönmesi ve efendim Türk politikasının dizayn edilmesi gibi hamlelerle Amerikancı bir darbe Türkiye'de maalesef başarılı oldu. İşin garibi o dönem o süreci besleyenler, destekleyenler şimdi de adeta 12 Eylül'e karşıymış gibi, darbelere karşıymış gibi yeni bir anayasa sözde hazırlama gayretindeler.